Bugün ayvalı enginar yapıyorum.
Hayatı enginar yapacak kadar seviyor musun gerçekten?
Hayatı çok seviyorum demeyelim de madem yaşıyoruz sağlıklı yaşayalım diyelim. Ne? Oh my God! Evet, enginar diye aldığım paketten kereviz çıktı. Kereviz olma ihtimali var mı gerçekten? Enginar değil mi bu? Ama üzerinde kereviz yazıyor. Biri bana bunu açıklasın.
Bu kadar üzme kendini be kızım. Ben de yıllarca Süheyl'le Behzat Uygur'u ikiz zannediyordum. En azından enginarın kalbini ararken kereviz sapı da bulabilirdin. Bazı şeylerde gelişme var sende. Hadi bakalım.
Sana da malzeme çıktı. Şu an enginar tadı alıyorum. Bana. Ama unutmayın. En güçlü silahlar mutfakta pişerler.